Merhaba, ben Hamza Çınarlıdere. KÇS Kipaş Gazbeton İşletme Müdürüyüm. Kimya lisans mezunuyum. Çalışmalarımı ve bitirme tezimi yakıt sistemleri ve enerji sistemleri üzerine yoğunlaştırdım. Futbola ve antika kol saatlerine karşı merakım var. İş yerinde kapsayıcı ve sorgulayıcı biriyim. Yaklaşık 15 yıldır Kipaş'ta çalışıyorum. 2008 yılında çimento fabrikasında kalite kontrol biriminde işe başladım. Çimento fabrikasında çalışan bir arkadaşım burada üretimin başlamak üzere olduğunu, hala açık pozisyonlar olduğundan bahsetti. Ben de bu fırsatı değerlendirip başvurumu yaptım. Şehrimizde ilk defa bu kadar büyük ölçekli bir sanayi kuruluşu kuruluyordu. Bu fırsatı değerlendirip başvurdum. Arkadaşımın vesilesi o dönem genel koordinatörümüz Sayın İlhan Altınay Bey'in de desteğiyle işe başlamış oldum. Fabrikamızda 100 kişilik bir ekiple gaz beton üretimi gerçekleştiriyoruz. Ekibimle birlikte ham maddeyi, enerjiyi, teknolojiyi ve insan gücünü maksimum verimde yöneterek sürdürülebilir bir anlayışla müşteri odaklı şekilde yeni nesil inşaat malzemesi gaz beton üretiyoruz. Ekibimde makina, elektrik otomasyon, kimya, inşaat, maden ve malzeme mühendisi gibi farklı disiplinlerden arkadaşlar bulunuyor. Farklı disiplinlerin bir araya gelmesiyle ortak bir amaç için çalışıyoruz ve başarımızın sırrı bu. Aslında birçok projemiz olmakla beraber kömür, doğalgaz, elektrik gibi enerji kalemlerinin çok kıymetlendiği günümüzde Enerji Bakanlığı'nın hibe desteğiyle gerçekleştirmiş olduğumuz atık ısı geri kazanım projemiz bizim için çok önem kazandı. Bu proje ile çimento fabrikasındaki tüm kullanım suyu ve kalorifer ısıtma enerjisinin %100 geri dönüşümünü sağlamış olduk. Yaklaşık yılda 2 milyon kilowatt enerji tasarrufu ve geri kazanımı sağlamış olduk. Bu çalışmada yer alan tüm arkadaşlarım bu vesileyle teşekkür ve tebrik ediyorum. 2013 yılında gaz betonun kurulumu için yaklaşık 2 yıl boyunca çalıştık. Bu çalışmanın içerisinde uzun çalışma süreleri, krizler, sorunlar ve diğer faktörler içeriyordu. 2013 yılının Mart ayında ilk deneme üretimlerini gerçekleştirdik. Daha sonra banttan çıkan ilk seri ürünlerle beraber yabancı süpervizörler ve Kipaş ekibiyle birlikte çok büyük gurur ve sevinç yaşadık. O heyecan ve o gurur benim için önemli bir yere sahip.
İş hayatında başarılı olmanız için eğitimli, üretici ve sürekli kendini yenileyen biri olmanız gerekiyor. Üniversitede okumuş olduğunuz bir bölümü 40 yıllık iş hayatı boyunca sizlere yeterli gelmesi ve sizi ileri taşıması mümkün değil. Tabii kariyerinizin ilerlemesi için de şans faktörü önemli. Bu şans fırsatını yakaladığınızda sizin belirli bir altyapınızın ve heyecanınızın olması gerekiyor. Bunun için farklı disiplinlerde bilgi edinmeniz lazım. Matematiğin, fiziğin, kimyanın, teknolojinin ve sosyal bilimlerin hepsinin toplamında oluşan bir puzzle'ın bütünü başarıyı getiriyor. Ne iş yaparsanız yapın, çok çalışmayı, dürüstlüğü ve itibarlı olmayı ön planda tutun. Başarılıyı ve başarısızlığı sahiplenin. Çok çalışarak önünüze bakın ve kariyerinize devam edin. Kipaş benim için bir Anadolu aslanı. Bu holdingle çalışmaktan son derece mutluyum ve gururluyum. Bu ülke için birlikte çalışıyoruz, birlikte üretiyoruz. Biz büyük bir aileyiz.